Piş. Dıdıt dıdıt dıdıt. Aa, alarmım çalıyor. Hemen kapatayım bari. Tıt tıt. Ay hala çok uykum var. Elimi yüzümü yıkayıp hemen geliyorum.
Dıdıt dıdıt. Ay alar alarmım çalıyor. Hemen kapatayım. Çırt. Ben de elimi yüzümü yıkayıp da hemen geleyim.
Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi arkadaşımla buluşacaktım. Hadi hemen gideyim.
Aa, bugün arkadaşımla buluşacaktım. Saat kaç? Oo, tam vakti. Hemen gideyim.
Na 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 na. Aa, merhaba arkadaşım.
Merhaba arkadaşım. Ne yapıyorsun?
İyiyim arkadaşım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bugün buluşacaktık ya, o yüzden seve seve geldim.
Ha, tamam arkadaşım. Hadi şu köşedeki banka oturalım mı?
Olur.
E, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor iş falan?
Hmm, benim mi? Çok iyi gidiyor. Seninki?
Benimki de çok harika gidiyor. Aa, benim evde bulaşıklarım vardı. Ben eve gidiyorum. Yarın görüşürüz, olur mu?
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Güle güle.
Seni çok özleyeceğim arkadaşım.
Ben de seni. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.